Beymelek tarafına gelirseniz Beymelek sahilinde de kalacağınız bir yer var. Biz bir gece orada kaldık. Ee, şu anda neredeyiz? Taşdibi plajındayız. Şöyle baktım, Tülin buradaydı şimdi. Geri içeri girmiş. Eylül ayının başında biz burayı ziyaret ettik. Şu anda etrafta aynı denizi gibi sakin. Tam kafa dinlemelik bir yer. Biz burada konaklama yapmadık. Denizini görmek, plajı görmek için bu tarafa geldik. Gayet sakin bir plaj. Lokanta ve büfe gibi işletmeler de var İleride. Deniz çabuk derinleşmiyor ve gayet berrak. Temiz, güzel bir suyu var.
Nerede? Nerede anne?
Ben sıkıştırıyordum, sıkıştırmadı.
Nereden?
Al.
Nereden?
Demre'ye yolunuz düşerse buraları mutlaka ziyaret edin.
Evet, şu an Turunç'tayız. Marmaris'e bağlı. Tam girişte bir arazi var, böyle otopark olarak kullanılıyor. Orada kaldık. Buraya ulaşmak için dağın arasından iki şeritli bir yol Turunç'a çıkıyor. Biraz virajlı, dar. Dikkat etmenizde fayda var. Tatil yerlerinin vazgeçilmez giyim dükkanları. Kısa bir yürüyüşten sonra sahile ulaşıyorsunuz. Çok güzel bir sahili var. Sahilin motorlu araç trafiğine kapalı olmuş olması çok güzel. Keyifli bir şekilde deniz kenarında yürüyüş yapabiliyorsunuz.
Görmüş olduğunuz gibi genelde sahil kenarında kafe, restoran ve oteller var. Kısıtlı da olsa bir alan halk plajı olarak ayrılmış. Duş ve soyunma kabini de mevcut. Şu an Turunç'tan çıktık. Zaten Turunç'tan çıkar çıkmaz rampalar başlıyor.
Kızkumu plajından herkese merhabalar. Tam tamına iki gecede burada konakladık. Plajın karşısında hemen ileride otoparkta müsait bir alan. Kızkumu da şöyle karşıda. Tam. Burada yakında neresi var? Turgut Şelalesi var. Bir yedi sekiz kilometre e, mesafemiz var buraya. Orayı gezeceğiz. Tabii ki Kızkumu'nu gezeceğiz. Çok yakınımızda bir daha A yüz bir var.
Yol yaklaşık altı yüz metre. Genişliği de üç metre. Evet, devam ediyoruz. Şöyle dönelim. Yarıya kadar gelmedik daha. Evet, insanları görüyorsunuz. Neredeyse karşıya kadar <laughs> geçmişler. Şimdi oraya kadar gitmeye çalışacağım. Şu anda bayağı bir ilerlememize rağmen su sığ. Neredeyse denizi karşıdan karşıya geçtik. Başladığımız yer bayağı bir ileride kaldı. Evet, yolun sonuna kadar yürüdük. Yaklaşık on dakika sürdü. Girişte herhangi bir ücret yok. Ücretsiz. Otopark sıkıntısı yok diyebilirim. Yol kenarına ya da e, yakınlarda park var. Oralarda mevcut yerler var. Oralara da bırakabilirsiniz aracınızı. Yürüme mesafesine buraya gelip siz de bu yolda, bu patika yolda denizin üzerinde yürüyormuş gibi karşıdan karşıya buraya kadar gelebilirsiniz. Yolunuz Orhaniye'den geçerse mutlaka bir görün derim.